Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle Hindistan cevizli kekimizi yapacağız. Arkadaşlar ilk önce burada kuzenim var.
Orada kekimi yapacağım.
Gördüğünüz gibi adı Reyhan. Evet. İlk önce 4 tane yumurta, bir bardak süt, bir bardak Hindistan cevizi, bir bardak yağ, 2 bardak da un, bir bardak da şeker ve burada <laughs>
Şeker, vanilya var. Kabartma tozu var orada.
kabartma tozu var.
Kabartma tozu var.
Şimdi yapmaya başlayalım. İlk önce yumurta kıracağız. Bir tane.
Sen kır.
Eskiden yumurta kırmamışım. <laughs>
Git.
Kabuğu girmedi değil mi? Kır sen.
Sen kır, ben kır.
Sen kır kır kır. Kır kır. Eskiden yumurta kırmamış çünkü mutfağı çok iyi kırıldı. Onu da kır kız.
De. Ben kırmayacağım. İçine
Şimdi karıştırdık, bir bardak da şeker koyacağız. Arkadaşlar şimdi yağ koyacağız. Dur dur.
Vanilya koydu.
Vanilya koydu.
Şimdi yağ koyacağız.
Şimdi ben yağ koyacağım. Karıştır. Arkadaşlar şimdi süt koyacağız. Koy. Hepsini. Tamam. Arkadaşlar şimdi un koyacağız. Koyun. Köpük.
Un mu?
Şimdi un bozacak köpüğümüzü. Şöyle yap.
Nasıl?
Dumanlar çıktı.
Döküldü. Ben yapayım.
Al sen yap hadi. Hadi şimdi Hindistan cevizi.
Koyalım.
Koy koy koy.
Oo.
Çok güzel oldu. Kaldı.
Arkadaşlar şimdi kabartma tozu koyacağız içine.
Bir şey bitti. Her şeyi koydun mu? Sütü kim koydu?
Arkadaşlar şimdi bitti.
Arkadaşlar bu arada göstermiştim annem nasıl yaptığını. Çok güzel gözüküyor.
Arkadaşlar şimdi fırın birazcık sıcak olmaya çalışıyor.
Şunu evet yapma yapma.
Şimdi fırın sıcak olsun, biz koyacağız fırına.
Yapma yapma. Arkadaşlar ve bunu her doğum günü ablam doğum günü yapmıştı. Tadı çok güzeldi. Kuzenim gelmişti.
Evet.
Siz de yapın.
Çok güzel olur bence.
Arkadaşlar bence siz de yapın. Tadı çok güzel. Hatta bunun tadı daha güzel.
Evet. Arkadaşlar şimdi kekimiz oldu arkadaşlar. Şimdi kekimizi süte bandırıp geri Hindistan cevize bandırıp en sonunda yiyeceğiz.
Hindistan cevizi. Arkadaşlar şimdi de annem önünde yapacağım. Arkadaşlar ilk önce sütü şöyle şöyle yapacaksınız. Geri süte koyup.
Mami beni de.
Arkadaşlar böyle kekimiz bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kesinlikle siz de deneyin. Deneyin çünkü tadı çok güzel.
Arkadaşlar bir saatte buzdolabı kalması gerekiyor. Sıcak yenmez. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayınız.